Şüphelendiğiniz isimler var mıdır?
Yakın zamanda herhangi bir tehdit almadım. Şüphelendiğim herhangi biri de yok. Biliyorsunuz dün gece saat on civarında anneannem dedem doksanlı yaşlarında gerçekten zorla yürüyen yaşlı iki insan. Bu saldırı biliyorum ki onlara yapılmadı. Çünkü hiç kimseyle hiçbir husumetleri olmayan, evden bile neredeyse hiç çıkmayan iki insan. Allah korusun, tek tesellim onların canına herhangi bir zarar gelmemiş olması. Çünkü sadece birkaç dakika önce balkondan içeri girip kapıyı kapatmışlar. Yani molotof kokteyli içeri girebilirdi ya da üstlerine gelebilirdi. Çünkü o saatlere kadar balkonda oturan insanlar. Ama çok şükür ki birkaç dakika önce içeri girerek kapıları kapatmışlar. Mahalledeki komşular sağ olsunlar hemen hızlıca müdahale edip canla başla bir şekilde o yangını söndürebilmişler. Daha sonra da içeri girerek bizleri haberdar ettiler. Sağ olsunlar. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Çok üzücü bir olay tabii. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde olması da bana çok manidar geliyor bu olayın. Çünkü Muğla'mız bizim biliyorsunuz huzurlu, güvenli olmasıyla her daim övündüğümüz, gurur duyduğumuz böyle sakin bir kent. Böyle bir olayın yaşanması böyle bir günde hepimizi derinden üzdü. Hiç kimseyle hiçbir husumetimiz yok. Göreve geldiğimiz günden beri hukuk çerçevesinde, hak çerçevesinde Muğla'mıza en iyi şekilde hizmet etmek için canla başla çalıştık. Muğla'mızı korumak için, gerçekten aydın bir gelecek kurmak için, çocuklarımız için, doğamız için, çevremiz için canla başla çalışıyoruz. Bunun dışında bir şey yapmadık biz. Ee, yani çok teşekkür ediyorum ben de Sayın Valimize, Başsavcımız, Emniyet Müdürümüz. Hızla konunun üstüne eğildiler. İki tane genç çocuk yakalandı. on sekiz yaşından küçükler. Maalesef azmettirenler şu an e, <laughs> burada değiller. İngiltere bağlantılı olduğunu öğrendik konunun. Üzücü olan şey şu, internet